Arkadaşlar değişik bir ameliyat yapacağım. Bu da çok özgüven arttıran bir ameliyat. Doğuştan tek testisi yok. Bir tane testisi var ve evlenme yaşına geldiği için psikolojisi de bozuluyor hastanın. Evlenemiyor bu yüzden. Şimdi bir tane protez koyacağız. Yumuşak, diğer testise benzer aynı kıvamda 25 dakikada bitiriyoruz. Yarın taburcu ediyorum ve hasta özgüvenli bir şekilde normal hayatına devam edebilecek. Bu fonksiyonel bir iş değil, tamamen estetik amaçlı. Yoksa hastamıza bir testis de yeter. Sperm üretimi, hormon üretimi, onlarda hiçbir sıkıntımız yok. Ama hastamız o konuya takıldığı için yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar mevcut ölçüyü aldık. 5 dakikada hemen testise bir yer yaptım. Şu bizim protez, bakın yumuşacık. Hiç hasta rahatsız olmayacak. Gayet güzel yapacağız. Ameliyatta da gördüm. Diğer testis hiç gelişmemiş, sadece kanalı var. O şekilde yapacağız. Arkadaşlar 15 dakikada ameliyatımızı bitirdik. Large boyutlu bir tane protez takıldı. Güzel de oldu. Ayarladık onu. Bir de diktim ki oynamasın diye, yer değiştirmesin diye. Hastamın şimdiden geçmiş olsun.